Selamünaleyküm. Yarın on beş Mart iki bin yirmi. Yeni Zelanda cami katliamının tam üzerinden bir yıl geçti. Yarın seneyi devriyesi. on beş Mart iki bin on dokuz tarihinde Yeni Zelanda Christchurch şehrindeki El Nur ve Linwood camilerine yapılan hain ve hunharca, alçakça yapılan saldırı nedeniyle biri Türk ağabeyim Zekeriya Tuyan olmak üzere on yedi ayrı milletten elli bir kişi şehit olmuş, ikisi Türk, elli kişi de yaralanmıştı. Ağabeyim çok iyi eğitim görmüş, üç dil bilen, herkese yardım etmeyi sever, becerikli, zeki, vatanını seven, hiçbir kötü alışkanlığı olmayan çok iyi bir insandı. Yeni Zelanda'da elektronik mühendisi olarak sekiz yıldır çalışmaktaydı. Onun gibi değerli, sevgi dolu bir insanın kaybı tüm ailemizde kapanmayan derin bir yara, büyük bir boşluk oluşturmuş, hikayeleri yarım bırakmış, çocuklarını babasız bırakmış, ailesi dağılmıştır. Abim gibi diğer bütün elli şehit de aynı şekilde aynı düşün, aynı sıkıntılar yaşadığı düşüncesindeyim. Allah onların ailelerine de sabır versin. Şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Katliamı planlayanlar ve terörist şeytani planları en, en ince ayrıntısına kadar düşünmüş, planlamış ve uygulamaya koymuşlardır. Yeni Zelanda dünyanın en güneyindeki demokratik ülkelerdendir. Yeni Zelanda dünyanın her ülkesinden insan yaşamaktadır. Fiziki olarak çok güzel bir ülkedir. Dünyada günün ilk cuma namazı Christchurch'te kılınmaktadır. Cuma namazı farzı kılınırken caminin en yoğun ve kalabalık olduğu bir zamanda çocuk, kadın, erkek, genç, yaşlı demeden, hedef gözetmeden insanların en savunmasız anında herhangi bir tahrik, tehdit, karşı koyma, hiçbir zorlama olmaksızın sadece Müslüman olduğu için, camide bulunduğu için elli bir kişi korkunç bir şekilde katledilmiştir. Terörist insanların üzerine ateş ederken Sırp Milli Marşı'nı dinlemekte, bir yandan olayın çok kolay olduğundan bahsetme, hiçbir zorluk çıkmadığından bahsetmekte, hiç üzüntü, vicdan azabı, telaş duymadan soğukkanlılıkla katliamını gerçekleştirmektedir, gerçekleştirmiştir. Silahın üzerine Müslümanlarla, Türklerle yapılan savaşlar yazılmış. Yayınladığı yazıda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı, Türkiye'yi, bütün Müslümanları, Alman Başkanı Angela Merkel'i, İngiltere Londra Büyükşehir Belediye Başkanı Sadık Han'ı ve birçok kişiyi tehdit etmiş, İstanbul'u geri alma, Ayasofya'yı tekrar kilise haline getirme gibi hayallerden bahsetmiştir. Bu tehditlerin şu an bir önemi ve anlamı olmayabilir. Ancak orman yangınları kıvılcımla başlar, seller yağmur, yağmur damlalarıyla başlar. Kanlı terörist hapse girdikten beş ay sonra dahi tehditlerine devam etmiş, e-posta ile insanları e, tehdit etmekten kendisi gibi düşünen insanlara hazırlanmaları çağrısında bulunmuştur. Teröristin dini, ırkı, milliyeti yoktur. Onun için bu teröristin ve bu gibi düşünen insanların e, bir an önce e, bu düşüncelerden vazgeçirilmesi, yok edilmesi gerekmektedir. Bu nedenlerle bu gibi insanlık dışı ve vahim düşüncelerin yok edilmesi, küresel sorun hale gelen bu tür katliamlara tekrarlanmaması, insanların bilinçlenmesi, barışın hakim olması, İslam'ın daha iyi anlaşılması, Müslümanların ve Türklerin uyanık olması, İslamofobinin yok edilmesi düşüncesiyle bu acı günün unutulmaması gerekmektedir. on beş Mart iki bin on beş Mart tarihinin Dünya Barış Günü veya benzer bir adlandırılmak üzere e, ilan edilmesi gerekmektedir. Ağabeyim Zekeriya Tuyan ve diğer şehitlerin ruhlarının şad olmasını, mekanlarının cennet olmasını, gazilere hayırlı ömürler olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Büyük acı ve olay şehitler için haber, belgesel, program ve çalışmaların yapılmasını temenni eder. Ee, bu tür olayların bir daha yaşanmaması, güzel bir dünyada hep beraber insanca yaşamayı, mutlu içinde bütün insanların hangi dilden, ırktan, dinden, tenden olursa mutlu bir şekilde, beraber bir şekilde yaşanması temennisiyle iyi günler dilerim.